Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalıma hoş geldiniz. Bugün konserve bamya hazırlamıştım. Bamya konservesi yapmıştım yazda. Bugün bunu pişireceğim. Şimdi tenceremizi aldık, ocağımızı açtık arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekliyorum. Önce soğanını, biberini güzel bir soteleyeceğiz. Burada bir orta boy soğan, bir orta boyda biberimiz var. Bunları soteleyeceğim. Burada yedi sekiz diş sarımsağımız var. Bir su bardağı kadar domates ve biber sosumuz var. Bir kavanoz bamyamız var. Limonumuz, şekerimiz, tuzumuz. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave edeceğim. Bugün ben bunu etsiz pişiriyorum. Çünkü zaten bamyamız pişmiş. Etle pişirince çok fazla geçecektir. Onun için tereyağlı yapıyorum. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı. Şimdi başladık yemeğimizi yapmaya arkadaşlar. Soğanımız, biberimiz sotelendi arkadaşlar. Şimdi sarımsağımızı da atıyorum. Birkaç dakikada sarımsakla sotelenecek. Ondan sonra domates sosumuzu dökeceğiz tenceremize. Arkadaşlar sarımsağımız da sotelendi. Şimdi domates ve biber sosumuzu ilave ediyorum tenceremize. Birkaç dakikada böyle kaynayacak. Çok az da bir su ilave ettim. Şimdi bu sosumuzun içerisine iki tane küp şeker atıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuzumuz var. İlave ediyorum. Yeterli gelmezse tekrar ilave ederiz. Burada da bir limonumuz da konservemiz var. İkisini beraber ilave edeceğim. Sosumuz az bir kaynasın. Arkadaşlar limonumuzu da sıkıyoruz. Konservemizi de dökeceğiz tenceremize. Ve bir beş altı dakikada öyle kaynayınca zaten pişmiş olacaktır.
Bir limon suyu. Zaten konserve yaparken de limon suyu sıkmıştık. Bunu boşaltıyorum arkadaşlar. Malzemelerimiz tamamlandı. Şimdi konservemizi de tenceremize alıyoruz. Rengi sapsarı güzel bir konserve oldu. Suyu da yeterlidir arkadaşlar. Yemeğimizin işlemi bitmiştir. Çok az bir kaynayacak ve kapatacağız. Bamyamız pişti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığından eksik bir tereyağı ilave ediyorum. Ki tadı daha güzel olsun. Tereyağıyla kaynatmadım ki tereyağının tadını alalım. Bir çay, bir çay kaşığından eksik karabiber ilave ediyorum. Ve yemeğimizin yemeğimiz pişti, hazır arkadaşlar. Yemeğimizin görüntüsü budur. Yapıp denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.